Herkese merhaba, Nefis Anne Kafe'ye hoş geldiniz. Sadece 3 malzemeden oluşan laktozsuz ve vegan krema yapacağız. Yapımı oldukça basit, hiç beklemeden hemen tüketebileceğiniz bir krema tarifi. Şimdi malzemelere geçiyorum. Burada yarım su bardağı 50 gram kadar yulafım var. 1 su bardağı 200 milim sıcak su ve yarım su bardağı da ılık fark etmez suyumuz var. 1 yemek kaşığı sıvı yağ, 1 çay kaşığı tuz. Sıvı yağını isterseniz zeytinyağı, ayçiçek yağı ne tercih ediyorsanız onu kullanabilirsiniz. Ben bu şekilde daha öncesinde yaptım. Böyle gördüğünüz gibi iki katı şeklinde malzemeyle yapmıştım. Böyle yarısı kadar kaldı. Şimdi blenderımızın içerisine yulafımızı ekliyoruz. Üzerine kaynar suyumuzu ekleyeceğiz. Bu böyle içerisinde bir 15 dakika kadar bekleyecek. Şimdi çekme işlemini yapmayacağız. Daha sonra yapacağız. 15 dakika böyle bekletiyoruz. Bu vegan laktozsuz kremayla yaptığımız dondurma tarifi de var. Eğer isterseniz onu da yorumlarda belirtebilirsiniz. Onu da çekeriz. Şimdi 15 dakika beklettiğimiz yulafı içerisinde gördüğünüz gibi suyu da bu şekilde hiç süzmeden üzerine sıvı yağını ekliyoruz. 1 yemek kaşığı sıvı yağını ekledim. Tuzunu da ekleyelim. 1 çay kaşığı kadar tuz yeterli olacaktır. Ve eğer daha yoğun bir kıvam olmasını istiyorsanız suyu daha az koyuyoruz. Bu kısımda yarım su bardağını ekledim. Biraz daha sıvı kıvam istiyorum. Diğer yaptığım biraz daha koyu bir kıvamdı. Şimdi blender ile bu şekilde çekiyoruz. Bu arada kanalımıza abone olmayı unutmayın. Abone olarak videolarımızı takip edebilirsiniz. Ayrıca Instagram Nefis Anne Kafe olarak farklı tariflerde orada paylaşıyoruz. Bizi takip edebilirsiniz. Videoyu beğenmeyi unutmayın. Böyle bu şekilde 5 dakika kadar çekelim. Toplam işlem maksimum 15-20 dakika sürüyor. Şimdi böyle blenderdan çektik. Böyle temiz bir kabın içerisine süzeceğiz. Ben şöyle bir temiz bir bez kullanacağım. Bunu perdeden kesmiştik. Böyle küçük daha güzel süzdüğü için böyle bu şekilde kullandık. İstediğiniz bez, tülbent veya ince bir süzgeç kullanabilirsiniz. Şöyle süzeceğiz.
Böyle bir türlüyle gerçekten çok daha güzel süzülüyor. Hem de daha az küçük parça kaçmış oluyor. Bu kremayı mutlaka denemenizi tavsiye ediyorum. Ben laktozsuz tükettiğim için benim için gerçekten çok iyi bir seçenek oldu. Hem de vegan olanlar da bu şekilde yapabilirler. Sadece 3 malzemeden ve şipşak hazırlayabileceğiniz bir krema tarifi. Böyle gördüğünüz gibi ben biraz daha sıvı yaptım. Diğerinde daha yoğun bir kıvam olmuştu. Özellikle makarna ve tavuklarda kremayı çok seviyorum. Siz de böyle bu şekilde hazır kremadan yapabilirsiniz. Böyle temiz bir cam kavanoza koyacağım bunu. Maksimum bir hafta olacak şekilde bekletebilirsiniz. Bir hafta içerisinde tüketmenizi öneririm. Yaptığınız zaman da direkt kullanabilirsiniz. Şimdi sunuma geçiyoruz. Sadece 3 malzemeli laktozsuz vegan kremamız hazır. İstediğiniz her şeyde kullanabilirsiniz. Eğer videoyu beğendiyseniz videoyu beğenmeyi, kanalımıza abone olarak bize destek vermeyi unutmayın. İstediğiniz tarifler varsa mutlaka yorumlarda yazmayı unutmayın.